Ben Ergün Bey, araştırmacı, çevre bilimciyim. Eğitimimi İngiltere'de tamamladıktan sonra ülkeme geri geldim. Size bizde orman yangınlarının çoğu çıkma nedeni insan kaynaklıdır. Dolayısıyla bu yangınlar engellenebilir. Örneğin mesela atılan camların güneş ışınları sayesinde otları alevlendirip yangınlara neden olduğunu biliyor, biliyoruz biz. Eğer Çevre Koruma Dairesi güçlü e, cezalar koyarsa ki insanlar bu çöpleri atmasın, bu yangınlar engellenebilir. Ama maalesef ki e, ülkemizde öyle bir sistem var. Ben bugün arabadan e, dışarıya çöp atan birini görürsem, plakasını alırsam ve Çevre Koruma Dairesi'ne açıp şikayet etmeye çalışırsam, dönüp size deniliyor ki polise gidip şikayet etmeniz gerekir ve ardından da mahkemeye çıkmanız gerekir. Yani düşünün ki suçu işleyenle beni yüz yüze getiren bir sistem var. Ama bunun böyle olmaması gerekir. Ee, devletin tam aksine eğer siz bir şikayette bulunuyorsanız bunu isminizi vermeden araştırması ve gereken cezayı vermesi gerekir. Bu şekilde siz bir sürü insanı teşvik edersiniz ki gördüklerinde biri cam şişe atar dışarı, onlar da şikayet edecek ve atan da bunu yapmaktan çekinecek. Şimdi böyle birazcık e, ormanlar yandıktan sonra aslında normal süreçte biraz ne olduğundan bahsetmek isterim size. E, ormanlar yandıktan sonra eğer biz o araziyi boş bırakırsak yaklaşık yüz yüz elli yıl gibi bir süre ister oranın ağaçlanması için. E, bunun en büyük örneği doksan beş Girne yangınından sonra e, bakarsanız ağaçlandırılmayan kısımlara halen daha bazı kısımların açık ve hiçbir şekilde içinin ağaçlanmadığını görebilirsiniz. Yangınlardan belirli bir süre sonra ilk önce oradaki kül ve kirliliğin gitmesini biraz bekleyip belki bir iki yıl içinde ağaçlandırma yapılması gerektiğini düşünenlerdenim ben. Ağaçlandırma, Orman Dairesi'nin ağaçlandırmadığı yerlere bakarsak biz on ya da yirmi yıllık e, bölgelere buraların ağaçlanmadığını halen daha gözlemliyoruz. Ve küresel ısınmayı e, yavaşlatmak için bizim en önemli savaş araçlarımız, savaş araçlarımızdan biri de ağaçlardır. Ve bu nedenle buraların ağaçlandırılması gerektiğini düşünürüm düzgün şekilde. Ekilen ağaç çeşitlerinin değiştirilmesi gerekir. Ee, özellikle I P C C e, diye bir araştırma grubu var. Bilimcilerin iklim değişikliğine ilgili yaptığı araştırmalarda gösteriyor ki bize iklim değişikliği iki dereceyi geçecek. Ve bu da demektir ki orman yangınlarıyla daha sık karşılaşacağız.
Ektiğimiz ağaç çeşitlerini ben değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ee, yangınlara daha dirençli olan ağaçları ekmemiz gerektiğini düşünüyorum. Örneğin mesela zeytinlerin e, dış yüzeyinin kabukları daha sert olduğu için yandıklarında tekrar açılabilirler. Ama çamlarda mesela böyle bir şeyin olmadığını görüyoruz. Ee, yani çamlar yanıyor, açılmıyorlar. Tohumları belki e, bilirsiniz kozalaklar var, sıcaktan onlar açılıyor. Yangından sonra belki onlar filizlenir ama o filizlenmenin olasılığı da ülkemizde çok düşük. Çünkü zaten yazın kurak, toprak tamamen kurak ve çim, tohumun çimlenmesi, çimlenmesinin olabilmesi için e, belirli bir nemlilik ve sıcaklık değerinin olması gerekir. Bu, bu periyotta sadece ilkbaharın başıdır bizde. Çünkü ilkbaharın sonu bile e, sıcaktır ve toprağın üstünün nemliliği geçer. Bu döneme de baktığınızda böyle filizlenme de çok az. E, dolayısıyla ben ekimin yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
E, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>